Adım Semra Kurt. 1971 Bafra doğumluyum. Buranın yerlisiyim. Evliyim. Bir tane oğlum var, 24 yaşında. Emekliyim. 18 yıllık bir çalışma hayatımdan sonra emekli oldum. Ve şu anda emeklilikten sonra sosyal hayatla ilgileniyorum. Bafra, Karadeniz'de Kızılırmak Deltası'nda bulunuyor. Çok verimli bir ova. Aynı zamanda insanları çok sıcakkanlı. Çünkü bizler kültür faaliyetlerimiz çok. Müzikle uğraşıyoruz, el sanatlarıyla uğraşıyoruz ki zembilimiz bizim yöresel bir el sanatımız. Kurslara katılıyor bayanlarımız ve böylelikle vakit geçirebiliyoruz. Sosyal faaliyetlerimiz güzel. Biz çok mutluyuz buralı olmaktan. Bir Usta Bin Usta projesini duyduğumda zembille alakalı olduğundan, yöremizle ilgili zaten, bana yabancı olmayan bir daldı. Çünkü ben 10 sene önce bu projeye benzer bir projenin içinde bulundum ve devam ettirmek çok istiyordum. O yüzden böyle bir proje olması beni çok mutlu etti. Zembil örmek çok meşakkatli bir iş. Ben de zoru başarmayı çok seven bir insanım. Çok kurslarda bulundum. Fakat bu beni bir şeyi yani bir üründen bir şey ortaya çıkarıyorsunuz ve çok güzel bir şey. Bu yaptığımız ürün de çok güzel, kalıcı. Bu beni cezbetti açıkçası.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bir Usta Bin Usta projesinin kursunu açtık. Sizler de kursiyerimiz olarak buradasınız. Zembil normalde bitkisel örücülük demek arkadaşlar. Bitkiden yapılan objeler. Onun dışında bizim yöresel işimiz, yani Bafra yöresine ait bir iş. 200 yıla kadar, 150-200 yıla kadar gidiyor bunun tarihçesi. Taşıma aracı olarak kullanmışlar, pazar aracı olarak kullanmışlar. Yumurta sepetleri yapmışlar, tepsiler yapmışlar, vazolar yapmışlar. İnşallah sizler de devam ettireceksiniz.
Zembilde kullanacağımız malzemeler kındıra, mısır yeleği, düğüm atmada kullanacağımız çuvaldızımız, ıslatmak için kullanacağımız püskürtmemiz, temizlemede kullanacağımız makas ve sargı bezimiz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle kındıramızı ıslıyoruz. Yumuşamasını sağlıyoruz. Birazcık sarıp yumuşatıyoruz kındırayı iyice ki elimizi kesmesin. Esneklik kazandırıyoruz bu şekilde. Daha sonra eşit parçalar alarak kındıranın alt kısmını örmeye başlayacağız. 4 parça alacağım. Bunların eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Bir yardım eder misiniz? Şöyle şuradan tutarsanız. Böyle bir projede usta olarak seçilmek çok onur ediciydi. Hayal gücünüzü benim çok öteye attı. Çok çok ileriye attı. Ve beni çok mutlu etti. Şu anda da o projenin içindeyim ve çok mutluyum yani. Kındırayı kıvırırken hem kendi ekseni etrafında dönecek hem de birbiri ekseni etrafında dönecek. Ona dikkat ediyoruz. Daha sonra burayı düğümlüyorum. Burası sabitledik. Şimdi dip kısmını yaptık. Artık kındırayı bükmeye, büyütmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız ürün için ne kadar, kaç metre gerekliyse o kadar kındıralarımızı hazırlayıp kenarda tutacağız. Ara ara yine elimizi ıslıyoruz. Daha sonra bükmeye devam ediyoruz. Kındıra Kızılırmak Deltası'nda yetişen bir ürün. Ekilmiyor, kendiliğinden bitiyor ve uygun ortamlarda kesilerek kurutuluyor. Kuru ve nemsiz bir ortamda saklanıyor. İnceldiğini hissettiğimiz yerde tekrar ek yapıyoruz arkadaşlar. Kındıramız eşit çıksın. Yöremizde mısır üreticiliği var. Azımsanmayacak kadar var hem de. Onlar da yine dalında mısır kuruyor. Ondan sonra biz onun hasatını yapıyoruz. O da yine temiz ve kuru yerlerde saklanıyor.
Kındırayı kıvırıp büküp bu hale getirdikten sonra şimdi ikinci malzememizi hazırlamaya geçiyoruz. Mısır yeleği, dalında kuruyan mısır yeleğimiz. Bunun kalın kök kısmını şöyle ve uç kısmını şöyle temizliyoruz. Bu halde kullanıma hazır hale getireceğiz. Daha sonra ıslıyoruz. Yumuşamasını sağlıyoruz ve tamamen açılsın diyerekten bu şekilde tamamen açıyoruz. Yapacağımız işlere göre mısırın kalınlığı değişiyor arkadaşlar. İnce işlerde atıyorum kolye falan yaptığınız zaman daha ince yarım santimden koparıyoruz şu şekilde. Çanta yaptığımız zaman 1,5 santimden bu şekilde ve daha büyük işlerde, daha kalın işlerde de daha kalın koparıyoruz. Kursiyerlerim geldiklerinde sadece bir çanta gördüler, ona heves ettiler, o şekilde geldiler. Ama bunun neden yapıldığını, nasıl yapıldığını buraya geldikleri zaman gördüler. İşte kındıranın ne olduğunu bildiler. Mısır yeleğinin hangi aşamalarda nasıl toplandığını, kındıranın nasıl toplandığını, nasıl saklandığını. Öncelikle bunları öğrendiler. Daha sonrasında kındırayı kullanıma nasıl hazırladığımızı gördüler. Bükmeyi gördüler. İşte ıslatmayı, ıslatmadan sonra bükmeyi. Mısır yeleğini gene öyle temizlemeyi, temizledikten sonra işte kullanıma nasıl hazır hale getirdiğimizi. Zembilin diğer sepet örücülüğüyle farkı tamamen otsu malzeme kullanılması. Bir de otsu olduğu zaman şekle sokmak daha kolay.
Zembili örerken bir kere doğal bir şeye dokunuyorsunuz. Yani bu bir saz, bir de mısır, yediğimiz mısırın içine dokunuyorsunuz, yaprağına dokunuyorsunuz ve düşünebiliyorsunuz o kadar doğal ki. Benim bir kere ilk önce dokunduğum zaman hoşuma gidiyor. Bir de onu ördükten sonra işte nasıl yapacağım, işte buna ne şekli vereceğim, ne renk katacağım, nasıl bir model ortaya çıkarabilirim? Bu beni heyecanlandırıyor açıkçası.
Arkadaşlar mısır yeleklerimizi ısladık. Şimdi örgüye geçeceğiz. Düğüm atmayı göstereceğiz. Öncelikle yuvarlak tekniği göstereceğim size. Bunun için kındıramızın uç kısmına biraz mısır sarıyoruz. Mısır yeleğinin yumuşak olmasına özen gösteriyoruz bu ilk sarımda.
Yuvarlak başlayacağız arkadaşlar. Bunun için 1 santimlik kalınlığındaki mısır yeleğimizi aldık. Kındıramızın uç kısmını hafifçe esnetiyoruz şu şekilde. Esnettikten sonra mısır yeleğinin karşımızda kalın kısmı karşıda kalacak şekilde 5 santim ve uzun kenarı kendimize gelecek şekilde bu esnettiğimiz yerden geçiriyoruz. Daha sonra uzun gelen kısmı yukarıya alıyoruz. Kısa gelen kısmı kendi sağımıza alıp çaprazına atıyoruz. Daha sonra uzun gelen kısmı baş parmağımızla şu kısa noktayı sıkıştırarak uzun kenarı sarıyoruz üzerine. Ve ilk düğümümüzü oluşturuyoruz. Bundan sonra çuvaldız kullanacağız arkadaşlar. Tekrar esnetiyoruz kındırayı yuvarlak şekilde esneterek. Açtığımız bu yuvarlak yerden çuvaldızı geçiriyoruz. Yine mısır yeleğimizin ince kısmı, kök kısmı, kalın kısmı arkada kalacak şekilde ince kısmından çuvaldızdan geçiriyoruz ve kendimize çekiyoruz. Parlaklık için sirke kullanacağız. Sabitlemek için de tuz kullanacağız boyamızı. Kumaş boyamız var. Daha önceden ıslattığımız mısır yeleklerimiz var ve kaynamakta olan sularımız var şu anda. Sirkemizi ve tuzumuzu suyumuzun içine döküyoruz. Kazanın içerisine döküyoruz. Ve tuzun erimesini sağlıyoruz karıştırarak. Boyayı hazırladık. Kazanımıza döktük. Şimdi de mısır yeleklerimizi kaynayan kazanımızın içine, suyun içerisine atacağız arkadaşlar. Mısır yeleklerimizi boyanın içerisine attık arkadaşlar. Yaklaşık 1-1,5 saat kaynadıktan sonra soğuklamaya geçeceğiz. Soğukladıktan sonra da suda durulayacağız boyasını atana kadar. Ondan sonra da sıkarak kurutmaya alacağız bu sefer. Bafra kuş cennetimizle, Asarkale'mizle, İkiztepe höyüğümüzle, barajlarımızla, iki tane barajımız var, barajlarımızla güzel bir ilçe. Farklı kültürler vardır. İşte Mübadili vardır, Arnavut'u vardır, Lazı vardır. O yüzden çok biraz topluma bir kenttir aslında. Bunlar birbirine hep zenginlik katmıştır. Hep birbirlerinin örf ve adetlerinden etkilenmişlerdir. Güzel bir yapı vardır yani Bafra'da, bize göre öyledir.
Tarihi dokumuz da çok güzel. Bir kere Kapıkaya'mız var, mezarlarımız var. Bafra'mızın içinde müzemiz var. Yani kalıntılardan oluşan ya da zembili anlatan, Bafra'nın yöresel yaşamını anlatan bir müze var. Herkesin görmesi gerekiyor Bafra'ya geldiği zaman, tanıması açısından Bafra'yı.
Nevra Zaimoğlu, 1971 doğumluyum. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Bir kızım, bir oğlum var. Samsun'un Bafra ilçesinde yaşıyorum. Eşim Rizeli ama Bafra'da yaşıyoruz. Ben Bafralıyım. Değişik kurslara katılmayı tercih ediyoruz. Kendimizi geliştirmek amaçlı. Biz bu zembil üzerine gerçekten çok mücadele veriyoruz. Bir yere gelebilsin, unutulmasın. En azından mesela bir kuş cennetinde güzel bir obje olarak satabilelim. Çünkü bize ait bir şey, Bafra'mıza ait bir şey. İşte turizme ait yerlerde, belirli yerlerde bir şeyler bırakalım ve bunlar satılsın istiyoruz. Kuş cennetimiz var diyoruz. Burayla çok övünüyoruz Bafralılar olarak. Hani ilk etapta geldiğimizde böyle bomboş bir alan, arazi görsek de bakıyorsunuz zamanları var. Bunların geliş geçiş dönemlerine eğer denk geliyorsak, mesela bir sabah güneş açışında buraya gelirseniz kuşların ne kadar fazla olduğunu akşam batışında görseniz o zaman gerçekten kuş cenneti olduğunu göreceğiz. Bildiğim kadarıyla sayısı belirsiz 300'ün üzerinde kuş çeşitlerimiz var ki bunları burada görmek, burada çoğalmasını sağlamak bizim için çok güzel. Doğayla baş başa kalmak güzel bir şey yani. Böyle bir yerde yaşamak gerçekten herkesin isteyebileceği bir yer. Nasıl bir Ege'ye gittiğinizde değişik bir şeyler görüyorsanız orayı anlatan, Bafra'ya geldiğinizde bizim zembilimizi, işte unutulmuş el sanatları dalında ufak kuş objelerimiz var. Buraya ait işte yeşilbaşlı ördeklerimiz, işte turnalarımız falan, bunların resimlerini yaptık. Yani bunun sonunda bir şeyleri üretmek istiyoruz. Üretim yeri hazırlamak istiyoruz.
Renklendirme yapmıştık. Şöyle renklendirmelerimizi hazırladık. Şimdi de desen koymaya geçeceğiz. Bunun için yuvarlak teknikte bir iş başladık. Desen seçerken de neyi hayal ediyorsanız, içinizden ne geliyorsa onları yerleştiriyorsunuz, onu koyuyorsunuz. Bunun için de yaptığınız ilmekleri sayıyorsunuz ve eşit miktarda bölüyorsunuz ilmekleri. Ben şimdi buraya 20 tane ilmek atmışım. Bu ilmekleri bölerek baklava dilimi koyacağım buraya. İlk noktadan ilk düğümümün arasına çuvaldızımı batırdım. Biraz böyle canlı olsun istiyorum ve sarıyla başlayacağım. Ve düz beyazla 5 tane beyaz öreceğim. Zembil örerken kendimi bir kere çok rahat hissediyorum. Her düğüm attığımda, kındırayı her büktüğümde kendimi sonsuz bir huzur içinde hissediyorum bir kere. Derya Hanım, bir kırmızı alabilir miyim?
Buyurun hocam.
Sıcak bir renk kullanalım arkadaşlar. Biraz hareketlensin. Kındırayı bükerken tasarım düşünüyorum, tasarım yapıyorum. Uykumda tasarım yapıyorum. Bir şeyi hayal etmiş olup sabah kalktığımda onu uygulamaya geçiyorum. Bana sonsuz huzur veriyor bir kere. Her şeyden önce. O yüzden zevk alıyorum yani. Hep diyorum, öğrencilerime de söylüyorum. Zembil gerçekten bir terapi yolu gibi geliyor bana. O şekilde de devam ediyorum. Yeter Hanım, sizin yükselmeye geldi herhalde. Yükselelim artık.
Aha, yükselecek.
Dönüşe geldik.
Hı hı.
Şöyle bir önce bir çoğaltalım. Yan dönmüş. Arkadaşlar şimdi çantamızın yükseltisine geçiyoruz. Burada kındırayı ilk sıranın üzerine alacağız şu şekilde. Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Tamam, teşekkür.
Buket Hanım, size bir bakalım. Şurada bir düzeltme yapalım. Şu noktayı döndüğünüz zaman şuradan mandalınızı takın. Şöyle. Ve şurada bir düzeltme yapın. Kındırayı hafif çekin. Ovalliğini kaybetmesin.
Fazla gerdirmedim.
Fazla gerdirmeden, evet.
Girişimci kadın olmak çok güzel bir şey. Ama zembil olayı gerçekten meşakkatli bir iş. Baştan sona kadar. Ben isterim ki tabii bu işi ekonomik anlamda bana getirisi de olsun. Hobi olarak da insanlar yapabilir. Ekonomik anlamda da evine katkı sağlayabilir. Tek kişiyle de olacağını sanmıyorum. Bence bir kadın dayanışmasıyla, bir kooperatifle de bu iş dışarıya açılabilir. Tabii bu ustalarımızın öngördüğü ölçüde yolda ilerlememiz gerekiyor. Ben her şey, kadının yapamayacağı hiçbir şey yok bence. Her şey olabilir.
Canan teyze.
Hoş geldin, sefa geldin canım benim.
Bulduk. Ne haber annem? <laughs> Canan teyze olmuş mu? Senin yaptığın gibi, öğrettiğin gibi yapabilmiş miyim?
Yapılmış, yapılmış. Çok güzel. Eline sağlık.
Vallahi ne kadar emek ettin değil mi bize o zaman da?
Tabii. Ama o zamandan da daha ince yapmışsın ha.
Daha ince mi olmuş?
Tabii daha güzel olmuş yani, ince olmuş tabii.
Ha. Örgün.
Bu zaman örgün de iyi.
Şeyim nasıl?
O zaman düğümle de iyi.
Düğümler.
O zaman acemiliğiz vardı daha.
Değil mi?
Tabii o zaman acemiydiz. Ortaya oturuyordum. Bir birize, bir birize gösteriyordum.
Hangimize yetişeceğini bilemiyordun sen o zaman.
Hangisize yetişeceğimi bilemiyordum. Bir oturak altında bir uyana uyana bir uğruyordum.
İşte ben neyi keşfettim biliyor musun Canan teyze? Hani içine sirke falan katıyoruz ya.
Yok yok, hiçbir şey katma.
Katmıyor musun?
Yok yok, hiçbir şey katmıyordum. Ben bunları akşamdan boyuyordum sabaha kadar.
Ben
Boyanın içinde duruyordu sabahına yıkayıp.
tuz falan hiçbir şey koymuyor muydun içine?
Yok yok yok. Bizim zamanımızda bir de sarı ağaç. Ormanlarda sarı ağaçlar vardı.
Ha, biliyorum o ağacı.
Bizim işte nenelerimiz de bize gösterenler de o sarı ağaçlardan. Aynı aha bunun renginden o sarı ağaçlardan didiklerlerdi.
Sarı çıkarıyorlar. Kırmızıyı falan ne yapıyorlardı?
Kırmızı şey boyası alıyorlardı işte. Aynı kumaş boyası alıyorlardı.
Kumaş boyası mı? Soğanla yaptıkları neydi? Soğan kabuğuyla falan veya cevizle.
Sonra işte şeyle alamayanlar, böyle para bulup da alamayanlar da bunlarla idare ediyorlardı yani.
Ha. Ha.
Eskiden bu kadar süslü müslü değildi işte. Neyse uyana bu yana gezdiriyordum.
Sizden böyle bu işlerin nasıl yapıldığını, nasıl edildiğini, nasıl öğrendiğini duymak bana hikaye gibi geliyor ve geliştiriyor bizi, gerçekten geliştiriyor. Sen o zaman demiştin ya hani dedenin Eşiydi değil mi?
Dedemin 5 tane eşi vardı.
5 tane.
5 tane eşin içinde biz yetiştik, büyüdük.
Bir tanesi yabancıydı değil mi? Bir tanesi yabancı.
Bir tanesi yabancıydı. Ha.
Yabancı olandan daha çok diğer eşler de öğrendi demiştin.
Tabii öğrendiler, hepsi de öğrendi, yapıyorlardı onu.
He.
Biz de işte canımız kalırdı. Biz de yapalım, biz de yapalım. Siz daha ufaksınız, yapamazsınız, edemezsiniz. Öyle öyle, öyle öyle. Biz bunlara böyle zembil örerken sıraladık bunlara.
Şeyleri mi? Şunları mı geçiriyordunuz?
Bunları Bunlar uyandan bu yana gelirken biz ön sıra bu yelekleri böyle yardımlaşıyorduk.
Buradan geçiriyordun değil mi? Hı hı. Yardımlaşıyordunuz yani. Daha çok bitiyor diye.
Öyle öyle alıştık. Biz de başladık örmeye. Onda bizim babamız da bizim ördüğümüzü götürürdü.
İlk başlarda çanta olarak yapıyorduk. Daha sonra işte yumurta sepeti diyorsun.
Ha, tabii.
Çamaşır sepeti diyorsun.
Çamaşır sepeti. Ha.
Yani ondan sonra biz modernize ettik değil mi? Bu vazodur, şudur, budur, içine çiçek koyalım. Şunu yapalım, bunu yapalım.
Bu yok, ondan önce de vardı.
Var mıydı?
Tabii ki vardı, vardı da ona göre gösterdim.
Hmm.
Yoksa ama ben bilemediğim şeyi gösteremezdim.
Evet. Ama sen becerikliydin yani, sen biliyorsun yani şey modernize ettin sen onları, bize de öyle öğrettin zaten.
Tabii öyle. Tabii öyle. Bir sanat gibi yani sonra da ben bunu işte.
Evet. Sanat zaten, bu sanat zaten. Geriye dönüp baktığımızda şunu gözlemliyoruz. Biz liseye falan gittiğimiz zaman etrafımızda bizleri el sanatlarına, halk eğitimleri, kurslara yönlendiren ailelerimiz vardı. Ama işte son zamanlarda gençlerin farklı ilgi alanlarına dağılmasından dolayı bir de ilgi alanı, becerisi, bilgisi, becerisi hangi yöndeyse o tarafa doğru yönelmediği için o anlamda azalmış durumda.
Bafralı olduğum için ve bu yörede bu sanat yapılıyorsa eğer, bence her kadının, kadın da demeyelim aslında erkekler de yapabilir ama biz kadınlar daha girişimciyiz ya. Bence bunu yaşatmalıyız çünkü Bafra'mızı tanıtmak amaçlı. Başta o olmalı. Burayı nasıl tanıtabiliriz? Dışa nasıl açılabiliriz? Bir sebebim o. Diğer sebebim de yani üretime katkı sağlamak. Ülkede de üretime katkı sağlıyorsun. Sadece Bafra olarak değil.
Yeni öğrendiğimiz bir şey var. İşte unutulmaya yüz tutmuş 52 meslek dalında çok az öğrenciyle de kurs açabilme yetkisi aldık artık. Bu çok sevindirici bir olay. Yani ben birken 2 olabilirim, 3 olabilirim, 4 olabilirim, 5 olabilirim, 10 olabilirim. Bu çok güzel bir durum. Üremesi açısından sadece zembille alakalı da değil, bütün unutulmaya yüz tutmuş mesleklerle ilgili. Ben de üzerime düşen bu konuda, Bafra'da, üzerime düşen ne varsa her şekilde yapmaya hazırım. Çünkü ben bu işten çok zevk alıyorum. Benimle beraber yapan, çalışan öğrencilerim de aynı zevki alıyorlar ki biz beraberiz. Derya Hanım, nota gibi dökmüşsünüz siz de deseni.
Evet hocam. Bir Usta Bin Usta projesinin bana göre kelime açılımı, yani bir dalda ben iyiysem ve bununla ilgili bir bilgim, becerim varsa öğreterek herkesle paylaşabilirim anlamına geldiğini düşünüyorum. Şu anda Bafra'da 24 kişide olacak bir belge bu ve biz 24 kişi bu belgeyle çok güzel iş yerleri istediğimiz anda açabileceğimiz anlamına geliyor ki bizim geleceğimiz için bence çok büyük bir ışık. Şu anda ben de o belgeyi aldım. Yani ben de bir zembil ustası öğreticisi noktasına kadar gelebildim.
Her zaman diyorum ben, yaşadığımız yerde bizim bir borcumuz var. Bafra'nın sayılı işleri var bu konuda. Zembil de bunların yöresel bir iş. Bafra'yı tanıtma açısından çok önemli diye düşünüyorum. Ben de zembil yaparken, zembil çalışırken çok zevk alıyorum. Yeni tasarımlar üretmeyi seviyorum. O yüzden mesleğe dönüştürmek istedim ve öyle de gidiyor.
Aman olsun, badelerde dolsun, bize düşman olan Allah'tan bulsun. Aman olsun, badelerde dolsun, bize düşman olan Allah'tan bulsun.